Güzel insanlar, bak makyaj yaptım. Kızlar sordunuz. Gösteriyorum size nasıl yapıyorum. Hem highlightlı hem konturlu bu video içinde. Umarım beğenirsiniz ama unutmayın ben usta değilim. <laughs> Bana kendim uyguladığım şeyleri size de gösteriyorum. Bak böyle kaldı, bir göstereyim burada. Haydi bakalım. BB krem ile başlıyorum. Haydi bakalım. Fırça. Fırça bu. Göstereyim size. Çok kullanılı bir fırça. Bir püf nokta var, tamam mı? Makyajı nasıl sürüyorsunuz? Böyle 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 mi? Yok. Böyle olması lazım, tamam mı? Veya böyle. Yani yüzünüze göre nasıl istersiniz? Ben yüzüm daha böyle dursun istiyorum. Siz yüzün daha uzun dursun istersiniz. Böyle. Ben böyle süreceğim, tamam mı? Evet. Burada da süreyim. Sonra farları daha da güzel. Yani yapışsın orada. Buralarda da önemli. Her şey aynı renk. Şimdi kontur yapacağım bununla. Tamam mı? Evet. Çok şey gerek yok. Sadece buralarda süreceğim ki yani güzelce böyle olsun. <laughs> Yok, o kadar değil. Sadece bir şey versin. Buralarda bir form vermek için sürüyorum. Şimdi çok önemli bir yer. Bak. Burası. Ne kadar fark edecek göreceksiniz. <laughs> Burada da yukarı çeksin birazcık. Ve burada. Hı? <laughs> Bekle. Böyle kalmayın. <laughs> Ah, burası da sürüyorum. Tamam mı? Bak. Her şey hafif çünkü günlük bir makyaj, tamam mı? Yani abartmayayım. <laughs> Gördünüz mü? Başlıyorum, tamam mı? Bunu çizgi kalmasın istemiyorum. Yani az görsün istiyorum. Bak. Anladınız mı? Bir de çok uzun gelmeye gerek yok yani.
Nasıl? <laughs> Önü çeksin birazcık. O yüzden birazcık sürdüm. Bu çizgi yani daha şey sevenlere farka bakar mısınız? Görüyor musunuz? <laughs> Bambaşka. Dediğim gibi bak yaptık. Çok önemli bir nokta geliyoruz şimdi. Bu burnu. Ha, burası puf, puf nokta. Kaşlara kadar gidin. Benim gibi kaşları ise sizin, benim birazcık uzak kalıyor burada. Ben hep bunu yapmaya çok severim. Çünkü böyle daha güzel bir efekt veriyor. Bak, patates burnu gitti. <laughs> Concealer. Tada. Bak buraya kadar çekin ki gözü de çekik oluyor. Buralarda da biraz sürüyorum. Burada bir ışık veriyor. Ben severim. Bak. Aşağı, yukarı doğru. Burası. Beyaz büyük kalır. <laughs> Burada da süreceğim çünkü ruj süreceğim ya. Daha güzel bir efekt veriyor. Blush. Şimdi bir kaş yapalım. Kaşsız olmuyor bu iş. Bu fırçayla daha doğal bir gözüksün istiyoruz. Gözün üstü böyle çok açık renk olunca bana göre biraz şey gözüküyor. Yorgun, uykulu. O yüzden hep böyle birazcık daha koyu bir renk sürmeyi seviyorum. Bu renk kullanacağım. Bak burada ucundan bak böyle başlıyorum, tamam mı? Sonra buraya çekiyorum. Böyle yapıyorum. Buraya çekiyorum. Neden? Çünkü burada daha koyu olunca gözün daha bu tarafa gidiyor. Ay baksanıza.
Şimdi farları sürdük böyle daha doğal. Bunu süreceğim. Bu bir highlighter, tamam mı? Bak burada. Okay, göstereyim. Nasıl sürüyorum? Çok basit. Bak. Tada! Şimdi burnunda çok azıcık bak, sadece burada ucundan yapıyorum. Bak. Şimdi burada da süreyim. Güzel de şey yapayım. Çünkü sonra ruju sürünce güzel duruyor. Güzel bir rimel sürelim. Rimelsiz olmaz bu iş. Ay, buradakiler başka yere gidiyor. Hadi gel. Bak benim kirpikleri hiç gözükmüyor. Açık renk ama bak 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 buna bak bak. Oh oh. Hayır. Sen geri. <laughs> Dinlemiyorlar beni bunlar. Hadi git yukarı. Vallahi gitmedi, böyle kalıyor. Ya ne alaka bu kirpikleri? Ne oluyor size? Niye? Niye böyle bir şey oluyor? Neden? <laughs> Oh. Ha? İşte. <laughs> Çok önemli. Ruj. Mat. Evet, sonunda ruju sürdüm. <laughs> İyiyim şu an. <laughs> Şimdi bir highlight yapayım. Tamam mı? Sadece buralarda göstereceğim size. Tamam. Burada. Böyle, böyle. Bu highlight benim için şöyle bir şey. Bana böyle daha canlı bir cilt veriyor. Çok seviyorum. Göstereceğim size. İşte bak. Nasıl güzel parlıyor. Nasıl güzel bir ışığı veriyor. Değil mi? İşte bu. Bitti. <laughs> Bitti bak.